Ben de seni en aşağı senin kadar seviyorum. Fakat ne yapabilirim ki?
Gidelim buralardan. Bir gün başına bir felaket gelmesinden korkuyorum. Herkes senin kavgalarından, külhanbeyliklerinden bahsediyor. Ailem durumumuzu fark etmiş. Boyuna seni kötülüyorlar. Su testisi su yolunda kırılır. Onunla evlenirsen erken dul kalırsın diyorlar.
Benim gibi sevgilisi olanın heyecanı bitmez. Fakat benim kimseye sataştığım yok. Zorla üstüme üstüme geliyorlar. Şöhret yapmak isteyen bütün bitirimler beni alt etmek için uğraşıyorlar.
Ne olur başka memlekete gidelim. Orada seni tanıyan, sana sataşan olmaz. Daha mesut oluruz.
Haklısın, haklısın Elif. Dünyada en çok sevdiğim insan sensin. Senin için yapamayacağım şey yoktur. Fakat sevdiğim bir insan daha var. Kardeşim. Onu ben okutuyorum.
Tahsilini bitirmeden bir yere ayrılamam. Neyse, bırakalım şimdi bunları da konuşacak başka şeyler bulalım.
Ben gideyim artık, evden merak ederler.
Sen bilirsin. Yalnız üzme böyle şeylerle kendini artık. Kardeşimin tahsili bu sene bitiyor. Dediğin gibi buralardan gideriz. Hadi sen önden git, mahallede dedikodu olmasın.
Nereye böyle güzelim?
Ne istiyorsun?
Niye tersliyorsun? Aleme şapur şupur bize yarabbi şükür mü?
Sende hiç utanmak yok mu? Rıfat senin de arkadaşın.
İyi ya, arkadaş malı ortak sayılır. Sonra ben zengin çocuğuyum, Rıfat'sa çulsuzun biri. Onun için beni tercih etmen menfaatin icabıdır.
Rıfat fakir ama yüreği senin bütün sülalene yetişecek kadar büyük. Bunun hesabını çok ağır ödetir sana.
Yok canım. <laughs> Sevsinler. Bir gün onunla da karşılaşacağız. O zaman kimin yüreği daha sağlam meydana çıkacak.
Bunu Rıfat'ın yüzüne söyleyebilir misin?
Rıfat karşıma çıkma cesaretini gösterdiği an. Bakma onun isim yaptığına, benim gibi biriyle karşılaşmamış da.
Vay ördek sultan vay! Göster bakalım cesaretini. İşte karşındayım, hadi görelim yüreğini.
Şey, ben burada mahallemizde rezalet çıkarmak istemiyorum.
Hmm, istediğin yerde karşılaşalım. Bir daha bu kıza sataşacak olursan, o armut sapı boynunu koparırım ha.
Sustuğuma bakma, seni sevgilinin yanında mahcup etmek istemiyorum.
Öyle mi? Korkma, mahcup olmam ben. Hadi sen git.
Burada olmaz, eğer benimle hesaplaşmak istiyorsan bu gece garaja gel.
Sahi mi söylüyorsun? Öyleyse bu gece dokuzda oradayım.
Bekliyorum. Hı. Arabamı beğendin mi?
O babanın parasıyla mı aldın?
Maalesef hayır. Ufak bir kara borsa işinden kazandığım parayla aldım. E, babam ölünce daha büyük şeylere sahip olacağım.
Babanın zenginliği beni ilgilendirmez. Gelişimin sebebini biliyorsun. Gel de hesaplaşalım demiştin. Burada rahatça hesaplaşabiliriz, hadi.
Şey, o konu çok önemli.
Vaktim yok.
Muhakkak dinlemen gerek.
Söyle bakalım.
Bu memlekette kolay para kazanmanın bir sürü yolu var. E, ben de bunların çoğunu keşfetmiş durumdayım. Yalnız bir şey daha var. Bu iş sadece parayla olmuyor. Aynı zamanda yürekli ve bilekli olmak gerek.
Bunun benden ne ilgisi var?
Aynı mahallenin çocuklarıyız. Bu memlekette senin kadar bilekli ve yüreklisi yok. Eğer benimle ortak olur beraber çalışırsak kimse bizimle başa çıkamaz. Çabucak milyoner olursun. E zengin olursak Elif'le daha mesut olursunuz.
Bana bak sarı çıyan! Onun adını bir daha ağzına alırsan gebertirim seni! Sonra senin pis işlerine alet olacağımı zannediyorsan aldanıyorsun.
Çok güçlüsün. Belki senin kadar güçlüsü yok. Ama akılsızsın. Beraber çalışsaydık zengin olacaktık.
Zenginlik senin ol.
Kurtulma ümidiniz yok. Ellerinizi kaldırıp dışarı çıkın. Sarıldınız, sarıldınız, kurtulamazsınız.
Şimdi ne olarak polisin karşısına çıkacaksın acaba? Depo kaçak mal dolu.
Karlı şerif! Bu şekilde yakalanmam hoşuna gidecek ama merak etme, ben kendimi kurtarmasını bilirim. Top oğlu top! Ne haber Keki? Hala çalışıyor musun?
Eh, ne yaparsın abi, bu sene son sene. Çok çalışmam lazım.
Çalış bakalım. Ben okuyamadım, sen oku bari.
Sen de okulu bırakmasaydın çok iyi olurdu abi. Sen de daha iyi bilirsin ki bu hayatın sonu yok.
Ben ister miydim okulu bırakmayı? Ben ister miydim serseri olmayı? Ama ne yaparsın ki insanı mecbur ediyorlar. Hayat kuvvetlilerinmiş. Ben de öyle yaptım. Kuvvetli olmaya çalıştım.
Oldun da. Şimdi bütün bitirimler senden çekiniyor.
Keşke olmasaydım. Şimdi herkesin gözü benim yerimde. Benim yerime geçmek isteyen herkes bana çelme takmaya uğraşıyor. Bu işin tek çaresi var. Memleketi terk etmek. Ama bir sebebi var ki bir türlü bırakıp gidemiyorum.